Şey yapalım, toparlayalım. Evet. Değerli meclis üyelerimiz, Mart ayı meclisimize hepiniz hoş geldiniz. Gündemimizde 7 madde var. Gündem dışı olan maddelerimiz de var. Onları da şimdi okuyup oylatacağız. Önümüzdeki Mart ayı içinde, Şubat ayı içinde zaten olağanüstü meclisi yaptık biz. Olağanüstü yaptığımız mecliste meclisimizin yaptığı çalışmalarla ilgili gerekli bilgilendirmeyi sizlere yapmıştık. Şimdi gündem dışı olan 7 maddenin dışında gündem dışı olan maddelerimizi de tek tek okuyalım. Gündem alınmasını oylayacağız efendim. Evet.
Mikrofonunuzu alalım Burak.
Yatağan Kaymakamlık Makamı'nın 1.3.2022 tarih ve 4135 sayılı Hacı Ömer Evi'nin tahsisi talepli konulu yazıları. Yatağan Belediye Başkanlığı'na İlçemiz Hükümet Konağı 2022 yılı yatırım programına alındığından, mevcut bina yıkılacağından yenisi yapılıncaya kadar belediyenize ait Hacı Ömer Evi'nin Kaymakamlık Makamı ve İlçe Yazı İşleri Müdürlüğü'nün kullanımı için bedelsiz olarak tahsis edilmesi hususunda bilgi ve gereğini rica ederim.
Evet arkadaşlar, gündeme alınmasını oylayalım. Gündem içinde gerekli açıklamalar yaparız. Gündeme alınmasını oyluyoruz. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündem dışı ikinci maddemiz.
İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün 2.3.2022 tarih ve 44.785.041 sayılı yazıları. Çakırlar tahsis talebi. Belediye Başkanlığı'na Yatağan. İlçemiz Çakırlar Mahallesi'ne açılması planlanan anı sınıfı ihtiyacında kullanılmak üzere mülkiyeti belediyenizde bulunan Çakırlar Kocabelen mevkii 259 ada 6 parselde kayıtlı 2 katlı köy konağının zemin katının Bakanlığınız adına müdürlüğünüze geçici tahsisinin yapılması hususunda gereğini bilgilerinize arz ederim. Osman Alemdar, İlçe Milli Eğitim Müdürü.
Evet arkadaşlar, Çakırlar'da ana sınıfı açılması planlanıyor. Onunla ilgili gündem maddesi gündem alınmasını oyluyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Devam edelim.
Üçüncü madde olarak Muğla Valiliği Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı'nın 3.3.2022 tarih ve 32.281 sayılı talepleri. Yatağan Belediye Başkanlığı'na Yatağan Belediye sınırlarında bulunan mülkiyeti hazineye ait Muğla Kültür ve Tabiat Varlıkları Koruma Kurulu'nun 16.2.1994 tarih ve 2390 sayılı kararı ile birinci derece arkeolojik sit alanı olarak tescil edilen alan içinde kalan Stratonike ve Lagina arkeolojik kazısı 2022 yılı bakım, onarım ve çevre düzenlemesi yapılması işi için hesaplanan destek miktarı olan KDV hariç 5.921.192 lira 88 TL'nin %95'inin 5.625.133 TL Türk Kültür Varlıkları katkı payı hesabından karşılanması ilgide kayıtlı onay ile uygun görülmüştür. Taşınmaz kültür varlıklarının korunmasına ait katkı payına dair yönetmeliğin 7. maddesinin 1. bendinde katkı payı hesabında toplanan tutar taşınmaz kültür varlıklarının korunması ve değerlendirilmesi amacıyla hazırlanan planlama, proje, uygulama ve kamulaştırma işlemlerinde kullanılmak üzere proje sahibi İl Özel İdaresi'ne, Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı'na ve il sınırları içindeki belediyelere vali tarafından aktarılır ve harcamalar vali tarafından denetlenir hükmü yer almaktadır. Yönetmelik hükmü gereği olarak uygulama işlerinde başkanlığımız teknik personelleri tarafından işin her aşamasında denetim yapılabildiği gibi ara hak ediş talebi durumunda ödeme öncesinde başkanlığımız teknik personeli tarafından yapılan inceleme esas alınır ve bu incelemeye göre gerekirse ödenek aktarımı yapılmaktadır. Bu bağlamda projemizin uygulama süresince denetim ve koordinasyon görevi başkanlığımız teknik personeli Mimar Hümeyra İncekaya tarafından yürütülecektir. Gereğini rica ederim. Ali Haydar İsteyan, Başkan adına Doğal Kaynaklar, Ruhsat ve Kültür Varlıkları Müdürü.
Evet. Arkadaşlar, bu daha önce gündeme almış olduğumuz Stratonike ve Lagina kazısına alınacak olan 80 işçiyle ilgiliydi. Onunla ilgili de YUKOK'tan gelen yazıya istinaden hem ödenek için karar almamız gerekiyor. Burada.